Eee, yani günde ortalama hafta içi hafta içi bir tane mutlaka içiyorum sabah ama hafta sonu ikiye çıkabiliyor. Evet, yani mutlaka kahvaltıdan önce, yani sabah işte ofise geldiğim zaman mutlaka saat dokuzda bir kahve içiyorum. Yoksa eee, kendimi ayılmış hissedemiyorum maalesef. Alışkanlık herhalde artık.
Günde bir tane içiyorum çünkü rahatsız olduğum için kalp hastasıyım, şekerim falan var. Bir tane içiyorum, şekersiz içiyorum. Seviyorum yani, günde bir tane muhakkak içerim.
Yanına çikolatayı eksik etmeyenler de var.
Bazen iki oluyor, günde iki olduğu da oluyor. Şekersiz ben de içiyorum ama yanında çikolatası tabii <laughs> oluyor ister istemez. Böyle seviyoruz kahveyi ve içiyoruz da.
Çünkü niye biraz zinde tutuyor, hani biraz daha rahatlatıyor ama tabii şeyim yok, öyle sevgi olarak şeyim yok.
Ama sağlığınıza iyi geliyor. Özellikle sabahları uyandığınızda.
Geliyor. Kesinlikle. Yani sabah uyandığımda hani on on bir gibi mesela müşteri ziyaretlerine gittiğimde hani içtiğimde bir fark şeyin oluyor, böyle bir hani zindelik şeyi veriyor.
Kahve yorgunluğu da alıyor.
Sabah bir de akşam yemeğinden sonra.
Şeker nasıl?
Normal orta şekerli içerim. Gayet vücudumun yani dinçini anlıyor yani, yorgunluğumu alıyor kahve.
Kahve sevgisini abartanlar da var.
Günde ne kadar kahve tüketiyorsunuz?
Eee, on fincanı geçiyor.
Çok çok seviyorsunuz.
Evet. <chuckles> Fazla, çok fazla seviyorum. Yani on fincanı geçer, ııı, yani on beş de diyebilirim yani.
Fincanın büyüklüğü de normal fincanı var.
Normal fincan ama double'ı vurursak, işte, yani beş, beş double falan diyebilirim.